Nerede Xerath? Yeteneklerimi çok saçma attım ya. Buradan çıkalım hemen. Flash attı. Flash attı. Burası çok iyi bu arada. Oynanır bura. Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte ormanda Kayn oynayacağız. Karşımızda Rengar var. Kırmızı Kayn olmayı düşünüyorum. Sadece yük, yük kasabileceğim tek kişi Rengar. Valla nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım görelim. Ee, gittim mavi bir totem attım. Ee, Red, Red'e hiç bakmadım. Valla Red'den başladıysalar benim sıkıntı yok. Başlamamışlar. Tamam. üç levelde bota bir gank atacağız hızlı bir şekilde. Bunları alalım. Leash almadık. Leash alma gereği duymadım. Şöyle şuradan şöyle Q'muzu vuralım. Ya daha öncesinde güzel bir Kayn videosu çıkarttım ben. Yani yirmi kill'li falan böyle sağlam bir Kayn videosu oldu ama e, sıkıntı şu. Bir saldırıya uğradık. Yani ben saldırıya uğradım. Siber saldırıya, tahmin edeceğiniz gibi. O yüzden bilgisayara format atmam gerektiği için o videoda orada silinmiş oldu, çöp olmuş oldu. Biraz öyle bir sıkıntı yaşadık açıkçası. Canımızı çok kaybettik. Niye bilmiyorum. Şimdi üç olduk. Bota itmeyin dedim. Buradan gidelim bakalım da itmeyin dedim. Gitmiş itmişler. Yani itmişsiniz kanka. Neden itiyorsunuz? Zaman kaybıları sadece. Zaman kaybettiler, kaybettirdiler bana. Başka yaptıkları bir şey değil. Hemen gidelim mavimize doğru. Gidelim bakalım top lane'e. Neler yapacağız görelim. Güzel. Skorumuzu aldık. Yük mavi verdi ya. Koridor it diye ping atıyor bana. Böyle çocuk için hepsini birer canlı bıraktım. Base atalım. Ne yapıyor?
Aynı şey değil.
Ne yapıyor?
Ya base'e basmıştır o. Ha, gidiyor orada. Base.
Bir işe yarasan yorulmazdım.
Yani tutuşturum var. Orada keserdik rahat bir şekilde de. Erken çıktı. Güzel. Kararımın altı temin alalım. Bir tane ayakkabımızı alalım. Hızlıca çıkalım şu lane'e.
Sen işine bak, benim
Şöyle güzel bir gank denemesi. Çalmasa iyiydi ya. Çalmasa iyiydi de.
Demode biçim biçme aletine göre epey cesursun Rast.
Vur kanka bir tane daha. Ya bari ben neyse ben de ölmedim bari. En azından ölmedim. Bırakacağım orayı. İşin kötü tarafı şu. Ben e, kırmızı stack alamıyorum ya şu an. Yani sadece Rengar'la kapışmam gerekiyor. Onda da yani zor. dört kişiden sadece bir kişiden yük kasabiliyorum. İyi. Kili çaldırmadık.
İmparator ben olacağım.
Yani biraz sıkıntı.
Sadece lazım.
E, buna giriyorum ben bu arada ya. Böyle gelin bakalım çocuklar.
Kaçamazsın.
<clears throat> Bak bak. Küçülse öyle mi girsek acaba?
Bir cerrah gibi.
Tamam, yetmedi.
Hükmetmek için sana ihtiyacım yok.
Şimdi Narcım tekrardan merhaba canımın içi benim. Ha, kuleye gitti. O da olur kanka. O da olur. O da olur. Hiç sıkıntı yok. O da olur canım. Yeter ki öl.
Gönüllü mü olacaksın?
Şimdi adama o da olur dedim ya. Bundan sonra ölmemeye çalışacak. Yani az önceki yaptığı hareketi yapmamaya çalışacak. O zaman da gelecek bize asist veya kill verecek. Bu bizim işimize daha çok gelir tabii ki de.
Onları bekle.
Geliyor, ping attım ama velakin olsun. Nerede Xerath?
Yeteneklerimi çok saçma attım ya. Yetenekleri çok saçma attık da aldık killleri. Hemen pink ward'u keselim. Hala dönüşemiyoruz ama Rengar geliyor olabilir. Şuraya it. Dive dive dive. Sıçtın kanka. Hayır, bir dur bir dur bir dur. Ultim yokmuş, ben ultim var diye adama daldım. Hı. Güzel. Bu takımda LeBlanc varmış, ben hiç farkında değilim. Buraya yardım pingi attım şimdi. Bakalım gelecekler mi? Aa hayret, biri geliyor. Aha ikisi de geldi. Hayret. Şuna yardım edin. İyi öldürdü, tamam. Çarpım yok, ona göre oynayın. Hmm, burada ölmüş olabilirim ya. Teleport falan atıyor enayiler. Ölmeyeceğim ulan. İnadınıza yaşayacağım. Abi adamı nasıl kastırmışsın? elli tane gank atmasam demek ki o adam içimizden geçecekmiş yani. Tutuşturu koydum direkt, hiç uğraşamam ya gerçekten. Devam et bakalım. Kanka benden kaçıyorlar sadece ya. Gerçekten kill alamıyorum. yedi üç beş beş asist. Bu da öldü. Xerath buraya geliyor.
Ne olur çalma kanka. Ne olur onu bari çalmayın. Bir durun. Bütün skorlarım çalınıyor zaten. Oha. Tiplere bak işte, yakalamayın, yakalayamayınca böyle oluyor. Siz şimdi Xerath'a üzülmüşsünüzdür ama yakalayamayınca böyle oluyor işte arkadaşlar. Ee, bu arada bu videonun arkasında bir video daha atacağım. O videoda daha böyle erken dönüştük ama erken dönüşmekten kastım yani spoiler vermek istemiyorum. Ee, spoiler yemek istemiyorum. Buraya atlasın. iki saniye sonra açıklayacağım kaç dakika kaçta e, dönüştüğümü. Süre doldu. Şöyle. Söylüyorum, tam dakika yedide dönüştük. Dakika yedide dönüştüm. Kayn'la. Ya W'larım nereye gidiyor benim ya? Gel la buraya. Vallahi dive atarım sana. Neyse dur, nar geliyor. Dur abicim, dur babacım, dur sakin ol. Dakika yedide dönüştüğüm bir Kayn videosu var. Bunun arkasında hemen. O da çok güzel oldu ama oyun kısa sürdü. O yüzden e, iki video olarak atacağım sizlere. Şimdiden iyi seyirler. O da e, bu videonun arkasına gelecek. Peki burayı görüyor musun sen? Görmüyorsun. Ama büyüyecek lan bu. Ben bunu karabalta olmadan kesemem ha. Ben söyleyeyim. Gel oğlum buraya. Küçüldün. Hayır. Kaçma. Allah belanı versin. Çok büyük. Çok güçlü. Çok ne bileyim vuramadım büyükken. Nar büyüdü, ondan uzak durmak lazım aslında. Oğlum sen niye bu kadar tanksın ya? Çarp bin iki yüz vuruyor. Abi ne oldu bilmiyorum. Aa buna gir. Aa, ne oldu, benim ulti nereye gitti? Bende ne oldu? Aa ben ultiyi ona mı attım? Lan oğlum. Neyse ejderi de aldık, adamı da aldık. Güzel. Oğlum. Lan. Oğlum siz kimin arkadaşını saldırıyorsunuz lan? Lan W at. Kay şey orada. Rengar orada. Oğlum Pyke. Oğlum Pyke. Buradan çıkalım hemen.
Oğlum farm yok gençler. Neyse tamam al. Tamam varmış. Bunu al, barona gideceğiz. Ya sıkıldım ya. Şu barona ilk ben vuruyorum var ya her seferinde. Bak baron alınması gerekiyor ya. O barona ilk ben vuruyorum her seferinde. Niye bilmiyorum. Ben vurmadan takımdan bir insan evladı da gelip de şu barona vurmuyor kanka. Ölüyorum oğlum. Bot lane. Bot lane'in kulesini açalım. Direkt Xerath'a tutuştur atıyorum. Mental hasar veriyorum adama ya. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka? Niye öyle öldün? Bu videomuz bu, burada bu kadardı. Hazırsanız ikinci videoya geçelim. Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte ormanda Kayn oynayacağız ve karşımızda Jax var. Rünlerden bahsedecek olursam yenilmez, zafer, efsane hız, son direniş, ani darbe, mükemmel avcı olarak girdik. Yeşil çarpımızı aldık. Tank olmak istiyoruz. Set var. Jax var. Ekko var. Yani içeride oynayacağız. O yüzden tank olmak istediğim için yeşil çarpı aldım. Kırmızı Kayn olacağız. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Bir de e, çarp ve tutuştur oynuyoruz. Yani tutuştur bizi daha da avantajlı yapıyor sal, e, şeyde. Ormanda şeyle karşılaşırsam yanımda böyle şeyler yapmayın. Bak ben kıskanıyorum ama. Bak ben kıskanıyorum ama yapmayın böyle şeyler. Aman aman. Çifte vurmalara bak. Bak bak bak. <laughs> Rakan bir hit tanklamak isteyecek mi? İstemedi. Kalkan olduğu için belki ister diye düşündüm ama bir tane düz vuruş atıp öyle gitti hatta. Daha kötü yaptı yani. Ay misklik atmasak iyiydi. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Valla beni soracak olursanız keyfim yerinde. Abi bak gene aynı senaryo ya. Adam buradan başlamış gene ya. Az önceki oyunda da aynı şeyi yaşadım ya. Buradan buraya bakacağım ben. Mecbur buraya bakacağız. Adam burada.
İmparator sadece zaman ve aura lazım.
E'yi kaçırmasan iyiydi.
Ay kili de alamadım. Abi adam benim buradan başlamış ya. Şaka mısın lan sen? Can alırsam. Of. Kafayı yiyeceğim ya. Az önceki oyunda da aynı şeyi yaşadım. Benim buradan başlamıştı ya. Rakip ormancı. Abi Gragas burada beklemedi mi oyun başı? Ben ona güvendim de şey yaptım ya.
Hala hayattayız.
Adam hala buraya gelmemiş. Aha, reset almamış bu. Duvara çıksam iyiydi de. Yok ol kardeşim benim. Reset almamışsın daha. Benim ayakkabım var sadece ama ben bunu alacağım. Ben bunu almak zorundayım şu an. Ya ölümüne. E'mi saklayacağım bilerek.
Hep ensenizdeyim.
Flash attı. Flash attı. Burası çok iyi bu arada. Oynanır bura. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bunu almak istiyorum ama. Bunu almak istiyorum.
Evrene hükmetmek için sana ihtiyacım yok.
Bir düz vuruş. Of bebeğim. Sen kimin ormanına giriyorsun? Adamı pişman ettim, pişman. Sen kimsin lan? Çok iyi oldu. Burası efsane güzel oldu. dört bir olduk. Efsane paramız var. Kuşlar alıp base atıp oradan ölü kurtçuklara gitmek isteyeceğim. Kuşları da alacağım çünkü. Çünkü reset alırsam, o adam reset almadığı için bu arada, ya tamam bizde sadece ekstra olarak ayakkabı vardı ama hız bile, hızla lan oğlum sıkıştı lan karakter. Orada bana yetişemedi mesela. Ben Q'yu beklerken e, ilk fight attığımız yerde bana yetişemediği için orada ben onu öldürdüm. O bana yetişip düz vuruşu falan atsaydı kesinlikle ben orada gene ölüyordum.
Bu galaksinin sorumluları bu kadar.
Bu sefer oyunum bitiyordu. Orada ayakkabımın olması büyük bir avantajdı. Ekko'ya bakmak isteyeceğim. Bakamıyoruz.
Çekilmeliyiz. Sadece bir araçsın.
Şuna bir öpücük at, bir şey at. Kanka. Harbi kötüsün bu arada.
İmparatorluğu sana.
Ah, bir kalkan gelse güzel olurdu ama neyse, dönüştük. Dönüştük, beş ikiyiz. Ve iki bin sekiz yüz paramız var. Hemen kararmanın şu itemini şu itemini alıyorum. Ayakkabımı bitireyim mi? dokuz yüz yetmiş beş yetmiş beş kod sonra kararma bitiyor.
Diriltmen Ölü kalmayı mı tercih ederdin?
Şuradan bir dönüşelim biz.
Hayır.
Ee, bence dur bitirmeyelim. Hemen buradan kendi ormanıma dakika yedide dönüştük. Dakika yedide dönüştük. Efsane oyun oluyor. <coughs> Benim mavime gitmem lazım. Ee, Jax gelirse burada kesebilir miyim? Hiç bilmiyorum şu an. Yani birebir de ne, ne yaparız? Ee, eşyada falan öndeyiz ama iyi iyi. Set öldü. Set orada öldü. Kurtçuklara girmek isteyeceğim. La oğlum neden F F verdiniz?